Alo.
Alo.
Gayrimenkul mü? Bu beni aradınız da bu sabahleyin yarın bir için randevu verdiniz.
Evet.
Evet, bu sizdeki işe ben şimdi ilana bir daha baktım da maaşsız yüksek prim diyor. Yani maaş vermeyecek misiniz çalışırken?
Yok. Hayır.
Sadece yüksek prim. Yüksek prim ne kadar oluyor?
%10.
%10. Yani her yapılan işin %10'u değil mi?
Evet. Aha.
Bir de maaş var artı yüksek prim, sadece prim var. O şekilde çalışmıyorsunuz değil mi?
Nasıl?
Yani maaş artı prim şeklinde çalışmıyorsunuz. Maaşsız sadece yüksek prim.
Ha, primle.
%10'u. Ne kadar her satışın %10'u mu? Her satıştan aldığınız şeyin komisyonun %10'u.
Bir havuzda biriktiriyoruz.
Ne kadar düşer tahminen yani aylık ki şey,
Ya o da artık hani sizin satışınıza bağlı. Onu bilemem ki. Yani
yani ortalama standart şu ana kadar ki çalıştırdığınız elemanlara ne kadar düştü? Onu şey yapıyorum.
biz daha yeni açtık.
Evet.
Aha, binin altına düşmez muhtemelen. Sizin satışınıza bağlı tabii.
Kaçın altına?
Nasıl?
Kaçın altına düşmez dediniz?
1000.
1000 lira.
Tabii tabii. Bu da sizin satış oranınıza bağlı tabii.
1000 lira benim yol 1000 lira da iyi de 1000 lira benim yol parama yetmez ya. <laughs> Yani o yüzden pek benim için uygun değil. Oldu. O zaman ben görüşmeye de gerek yok. Randevuya gerek yok. Eğer dediğiniz gibi ama maaş varsa maaş artı prim o şekilde kabul olur. O şekilde değilse hiç randevuya da gerek yok. Tamam.
Aha, tamam.